Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Peygamber Efendimizin bir hadisinden bahsetmek istiyorum. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz. Uyumlu olunuz, itilafa düşmeyiniz. Bu hadisi şerif bize hem dini anlamda hem de hayatımızın her alanında bir insanı bir şey öğretirken önce sevdirmemiz gerektiğini beyan ediyor. Hiçbir çocuk, hiçbir genç önce sevmeden, ilgi duymadan, onunla ilgili bir şey merak etmeden o işi öğrenmek istemez. Dini anlamda çocuklarımıza sevdirmek istediğimiz davranışı önce kendimiz yapmalı, sonra tedricen tıpkı Hazreti Peygamber'in bize İslam'ı öğrettiği gibi yavaş yavaş ve davranışları tek tek öğreterek yapmamız gerekiyor. Zira hiçbir çocuk harfleri öğrenmeden okumayı öğrenmez. Yürümeyi öğrenmeden koşmayı öğrenmez. Sayıları öğrenmeden sayısal rakamları, sayısal bir problemi çözemez. O yüzden çocuklarımıza yaklaşmamız, gençlere yaklaşmamız merhamet, sevgi nazarında olmalı. Çünkü Allah'ın bize hitabı bile önce rahmet ve merhametle olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Her işimize başladığımız zaman bunu kullanmamızı tavsiye ediyor Peygamber Efendimiz. Her surenin başında besmele geçiyor. Neden mi? Çünkü önce Allah'ın müjdeleyici kısmından, sevdirici kısmından, rahmet kısmından, merhamet kısmından bahsediyor bize. Bize bu şekilde örnek olan hem Allahu Teala hem de Peygamber Efendimizin olması bizim için bir şans. Bir davranışı gençlerimize öğretmek istersek önce sevdirmeli, sonra kademe kademe öğretmeliyiz. Çünkü bir davranış sevilmediğinde nefret duygusu gelişir. Sert bir tutum gösterdiğimiz vakit o çocuk o davranışı eninde sonunda nefret edecek ve o davranışı yapmak istemeyecektir. Hatta hayatı boyunca sizin ona sürdüğünüz her şeyden nefret edecektir. Çocuklarımızla bağımızı koparmamak adına, gençlerimize bağımızı koparmamak adına bir şey söylerken sevgi dilini kullanmalı ve merhametli olmalıyız. Törele etmek yerine onlara yapmış oldukları davranışlarının sonuçlarını göstermek ve onlarla beraber o davranışın kötü sonuçlarını ve iyi sonuçlarını değerlendirmek gerekir.